Merhaba arkadaşlar için yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölümü sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi silah yarışındayız. Adamlar beş level, biz daha levelimizi almadık ama oynayacağız. Güveniyoruz kendimize, bakalım nasıl olacak merak ediyorum ben de. Elimizde Uzi var. Fazla bir şey yapamasak da deniyoruz. Hah, Kanye Ace bizi öldürdü. Neyse, bir levelimizi aldık. Bu arada arkadaşlar saat ikide çekiyorum bu videoyu. Ölüyorum yani. Böyle çok konuşacağım ama konuşacağım yani, siz sıkılmayın diye, yapacak bir şey yok. Ee, saat iki ve facecam'imizi çekiyorum arkadaşlar. Manyağım ben. Tam bir manyağım. Evet. Güzel. Böyle öldürürsek enerjimiz yerine gelebilir. Bir durayım bak. Şöyle bir. Oy yavrum ya, pompalıyla öldürmek zordur. Geldi adam bizi buldu ha. Aha. Ne oldu oğlum? Birader yok artık. Vurabileceğini düşündün mü yani? Neredesin kanka? Abi vuramıyorum. Allahu Ekber. Ah, öldürün beni. Durun bakayım. Abi. Abi. Çıldıracağım, çıldıracağım. Adamı da vuramıyoruz ki ama. Hah. Bir öldürürüz onu da. Hala üçlerde takıldık. Ha, dörtlerdeymişiz, güzel. Biraz daha hızlı ilerlemem lazım. Ulan her yerdeler lan. Her yerdeler. Böyle bir şey olamaz ya. Her yerde adamlar. Vurdum kafasına bir tane. Bu doksan altı vurmuşum. Heh, kafadan vurdum. Bak, pompalı en zorunu bize vuruyor. Bekleyeceğim burada abi. Başka bir yolu yok çünkü. Hmm, pompalıyız da çok zor ya. Büyük ihtimal o e, on level olan adam öldürecek ama bakalım. Belli olmaz da Allah'a vuramıyorum. Hah. Altta doğduk.
Hah. Güzel. Neyse şunu atlattık. Bunu da atlattık mı? Belki bir. Ben buradan bu adamı nasıl vurayım? Gözünün yağını seveyim yavrum ya. Nasıl vurayım ben bu adamı? seksen beş vurmuşum ama. Pardon arkadaşlar, küfür ettim ama yani buna da küfür edilmesi lazımdı. Çok güzel vurdu adam yani. Helal olsun. Aşk olsun. Gözlerimde yaş var. Bak ya Allah'ım ya. Adam on iki oldu lan. on iki oldu, biz hala mal mal takılıyoruz. Öl. Abi. Abi çıldıracağım ya. Ah. Allahu Ekber sonunda ya. Oh on iki tamam. A W P geldi. Gittim belanıza. Hepinizi gittim ha. Haydi. on üç. Ben onmuşum daha. Oha. Çekil çekil. O adam benim. Onunu satayım. Lan helal olsun be. Adam zor becerdi. Bak bak bak. İkinci kez vuracak beni. Aa, adama silah attı artık. Vuramıyorum, lanet olsun, vuramıyorum. Adamlara şu an beleşkilim yani. Çıldırabilirim şu an. Ölmüyor beyler, ölmüyor. Çıkar şunu ya. Çıldıracağım şimdi ha. Lan. Adam on altı level oldu kanka valla. Bıçak yemeyin. Aman. Gününüzü seveyim. Biz de on üç levelde kaldık. Aslan yapma, sağdaki niye vuruyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Ha. Aman beni bıçaklama. Aman kardeşim, hedef ben olmayayım ya. Evet. Asus'a Niyan kazandı arkadaşlar. Bu da böyle bir video oldu. Kısa bir video atayım dedim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.